Hem keyif alıyorum hem bunu vazife sayıyorum kendime. Efendim bu çekimler yaparken gözüme çarptı. Seyyid Burhanettin Hazretleri'nin ön tarafında bir çeşme. Bunu çocukken çok duyduk, biliyor da. Devrik cümle. Sahibül hayrat, hayır sahibi. Bu kadar, ibare bu.
Evet, isim belirtmiyor yani.
Adam ya dünyaları oraya harcasa önemli, Allah'la kendi arasında. Sahibül hayrat yazıyor, bitti. Ne hale geldik? Kendi yetmiyor, hanımının adını da yazıyor. Ağzını sevdikleri. <laughs> Odasını aldıkları.
Evet.
İnşallah ben yaptırırsam sahibül hayrat yazdıracağım.
İnşallah yaptırmayı nasip etsin Allah.
Düşüncem bu.
Bir de şuna gelelim. Şimdi önceden biliyorsunuz kalabalık aileler birlikte yaşıyorlardı. Şimdi artık e, yeni nesil gençlerimiz diyelim artık ayrı ev istiyorlar hep ama gelin kaynana yaşarlardı böyle birlikte ve güzel güzel hamur işleri şunlar bunlar yani iftara sahura birlikte hazırlanırdı değil mi?
Evet.
O zamandan da biraz bahsedelim isterseniz. Siz böyle yaşantınız oldu mu sizin?
Ya tabii ki. Şimdi geniş aile dediğimiz horanta. Ev halkı geniş aile. Bunların iki gelini, oğlu, torunları bir ev içinde hayatlı. Hayat evin önündeki avlu. Böyle bir evlerde yaşarken iki katlı da olur ev. Tek kat da olsa iki oda olur. Nasıl sığardı insanlar ya?
O kadar kişi değil mi?
Gönülleri rahattı.
Evet.
Gelin o eve hizmet etmeye, büyüklere saygı göstermeye gelmiş bir hanımefendiydi. Beynin annesinin, beynin annesinin, ya kaynananın, kaynatanın hizmetkarı, gönüllü ama. Anne baba da onu oraya gönderirken, ya çok büyük kültürümüz var. Diyor ki, üç şeye kına yakılır. Bir, koyuna, koça kına yakılır, Allah'a kurban olsun.
Evet.
Geline kına yakılır, gittiği eve kurban olsun. Adamazsın diller bugün. Öyle değil ama işte. Sen bir aile kazanıyorsun. Ve askere kına yakılır, vatana kurban olsun diye. Kültürümüz de evirdi. Yani bugün e, yakınıyor gibiyim ama bildiğim için o gelin hizmetini bilir. Kalktığı zaman gereken neyse temizliğini yapar işte, kendine düşen görevi yapar. O evin kaynanası da otorite, çavuş yani.
Şunu getir, şunu götür, işi öğretir. Çünkü eve gelmiş gelin çok anlamayabilir. Kızdır, gençtir yani.
Yani daha yaşı küçüktür.
İşte öğretecektir.
Evet.
O işte tahtayı getir, oklayı getir, şunu getir, işte uğruyu getir.
Evet.
Bak şöyle yapacağın gibi annelik göreviyle yapar. O da anne diye sayar. Severdi ki e, dört atanın, hak, atanın hakkı bir diyor. O da ata anne. Efendim. O öyle yapılırken iki gelin, iki üç çocuk her birinden. Ağa baba var, dede. Bugün onu da söyleyek, dede diyor. Şimdi herkese dede diyorlar. Olmaz ya. Kültürde dede kızın babası. Ağa baba, babanın babası. Çünkü hanımlar dahi eskiden öyle erim, eş, aşkım bir ya vel haya vel iman kocam bile demez.
<laughs> Saygı, evet.
Ağa.
Bizimki ya da aa, evet.
Ağa. Diyor ki ağam İstanbul'u mesken mi tuttun? Bunu çevirdiler yarım İstanbul'dan yar diye biliyor muydu o gün?
Değil mi? Diyemiyordu o zamanın şartlarında.
Ayıp ya. Edep yahu vardı. Ağam denilir. O zaman ağanın babasına da ağa baba. Bu budur. Efendim. Ağa baba otorite, yani ne derse o olur. Saygıdan, Allah'tan o günün adamları da iyi bilirdi de iyiyi tavsiye ederken de öğretirken de iyi öğretirlerdi adamlar. Ve bu insanlar okumuşluğu yoktu ya.
Değil mi?
Ben çok dikkat ediyorum, hayret ediyorum.
Evet.
Bugün çok okumuşluğu olanlarımız o tüzüğü beğenmedi, değiştirdi, ne diyorlar?
Evet.
Evet, şarkısı da var. Mutluluğun formülü bu. Bir sen, bir ben, bir de bebek. Oh!
<laughs>
iki yüz metrekarede ev olsun mu?
Olmaz olur mu?
Tövbe tövbe. Bu mu ya hayat? Lan arasan bulamam iki yüz metrede hanımı sen.
Değil mi? <laughs> Kaybolur vallahi.
Yani ne oluyorsunuz?
<laughs>